Herkese merhaba. İlmek kaydırmanın nasıl yapıldığını göstermek istiyorum şimdi size. Bakın şurası ilmek kaydırmaların olduğu yer. Spiral olarak örmedim bu parçayı. İlmek kaydırmayla bitirip zincir ile de yeni sıraya başladım. Öncelikle sıranın sonuna kadar tüm ilmeklerimi örüyorum. Tüm ilmeklerimi örüp bitirdikten sonra sıramın başındaki ilk ördüğüm sık iğneye, ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Şöyle göstereyim, bakın. Şurada ilk ilmeğimin içine tığımı batırdım ve ipimi tığımla tutup tığımın üzerindeki tüm ilmeklerin içinden aynı anda geçirerek çekiyorum. Şöyle bir seferde ipimi çektim. Şuraya ilmek kaydırma yaptım, bakın. Şu ilmeğin içine ilmek kaydırma yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir zinciri çektikten sonra sık iğne yapmaya yine bu birinci ilmeğin içinden başlayacağım. Yani buraya ilmek kaydırma yaptığım için bu ilmeği atlamıyorum. Yine aynı ilmeğin içine batarak örmeye devam ediyorum. Bakın şöyle ilk ilmeğimi yaptım ve örüyorum. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ördüm. Tekrar sıranın sonuna geldim. Bakın şimdi burada sanki bir ilmek daha kalmış gibi. Şurada. Ama o bir önceki sırada ördüğüm ilmek kaydırma. O yüzden onun üzerine sık iğne yapmıyoruz. Bunu atlıyoruz. Sıranın başında ilk yaptığım sık iğnenin tepesinden batarak örmeye devam edeceğim. Eğer ilmek kaydırmanın üzerine sık iğne yaparsanız hem toplam ilmek sayınız artacak hem de örgünün gidişatı bozulacak ve yamuk bir şekilde devam edecek. O yüzden oraya kesinlikle sık iğne örmüyoruz. Onu atlıyoruz ve ilk ilmeğe batarak ilmek kaydırma yapıp devam ediyoruz. Yeni sıraya başlıyoruz. Şöyle ipimi tutuyorum ve tek seferde tığımın üzerindeki ilmeklerden çekiyorum. Şimdi de bir zincirimi çekip yeni sıraya devam ediyorum. İlmek kaydırmaları gösterdiğim şekilde yaparsanız herhangi bir sorun yaşamadan şöyle örgünüze devam edebilirsiniz.